Yani buraların anısı bizim için çok önemli. Yani buraların acısı, hasreti, komşuluğu bizim için çok önemli. Ben unutamıyorum. Yani buraların ayrılığını, özlemini, buradaki insanları unutamıyorum ama başkaları unutur mu, unutmaz mı orayı da hiç bilmiyorum.
Bir zaman ayları saydım, bir zaman yılları saydım, bir zaman günleri saydım, hani geleceğin yok.
Bak, kertenkele yarışı evin kapılarında. Ne diyelim? Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun.
Soracağım yok, sen bir zalim.
Bu video biraz bayağı uzun olacak. Öyleye benziyor.
Bir zaman günleri saydım, hani geleceğin yok.
Yine burası da rahmetli Karaçükülü Ahmet Emice'min evi. Ahmet Emice herhalde
Saracağım yok, sen bir hain.
Fadime yengem ile geçen akşam buluşmuştursunuz. Fadime yengem de vefat etti. Fadime yengem de vefat etti. Herhalde yanınıza gelmiştir. Mustafa emice, Zekiye kızı, Fadime yenge, Ahmet emice herhalde yanınıza gelmiştir. Geldi zaten, yanınızda zaten.
Koç aldım kurban getirdim, her bayram yalnız oturdum.
Herhalde uzun zamandan beri birbirinizi görmemiştirsiniz.
Kaç tane takvim bitirdim, hani geleceğin yok.
Tabii topraktaki komşuluk, topraktaki
Saracağım yok, sen bir zalim.
dostluk nasıldır? Orayı da biz ancak öldüğümüz zaman bileceğiz. <clears throat> Allah rahmet etsin Fadime yengeme de.
Kaç tane takvim bitirdim, hani geleceğin yok.
Allah rahmet etsin Ahmet emice. Sana da bu Mustafa amcam da Zekiye kızı Fadime yengem de çok iyi insanlardı.
Saracağım yok, sen bir hain.
Hani bir kötülüklerini görmedik aslında. Devam ediyoruz. Burası Mustafa amcamların kapısıydı. Buraya doğru eskiden armut vardı 2-3 tane. Şimdi daha ne armut var ne elma var. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz bakalım Ahmet amcamın kapısına doğru.
Hasretlikten sinem biçti, zalim uğrasan da zaman geçti.
Ahmet amcamın kapısına doğru devam ediyoruz. Yani buralarda da
Saçlarıma aklar düştü, geleceğin yok.
gezmek gerçekten zor.
Saracağım yok, sen bir zalim.
Buraya da bizim bir Bekir Çakıcı bir inşaat başladı.
Saçlarıma aklar düştü, geleceğin yok.
Onu da bitiremedi bir türlü. O ayrı bir konu. Benim dışımdaki bir olay.
Saracağım yok, sen bir zalim.
Yani burada eskiden bir mağaza vardı. Bu inşaatın olduğu yerde. Bekir buraları duman etti. Mağazayı hepsini kaldırdı buradan.
Yine ben buradan eve çıkmaya çalışacağım ama eve nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Kızıl çalar telden,
Burayı kazdırmış Bekir.
el vefalı çıktı senden.
Ondan sonra evin kapısı yine
Ölsem haberi yok benden, geleceğin yok, saracağım yok, sen bir zalim.
kilitli. Bayağı yüksekte kalmış ev. Mekanları şad olsun. Ruhları şad olsun.
Ölsem haberi yok benden, geleceğin yok, saracağım yok, sen bir zalim.
Nur içinde uyusunlar. Işıklar içinde uyusunlar. Çok iyi komşulardı. Özellikle Ahmet emicem çok iyi bir insandı. Alagoz kızı Fadime yengem çok iyi bir insandı. Yani daha buralarda ne koyun var, ne kuzun var, ne geçi var, ne oğlak var. Eskiden buralarda koyunlar, kuzular, gelinler pek olmadı burada da. Her iki evde de kızlar çok oldu, oğlanlar çok oldu. Allah hepsine sağlıklı, sıhhatli günler nasip eylesin. Yani buraların
Neler vermez idim onun uğruna, gelse de olsak eskisi gibi.
anısı, buraların hatırası, buraların komşuluk ilişkileri,
Giyinse kuşansa güller inse yollara, sarılsak ağlasak eskisi gibi.
buraların duz ekmek komşusu ilişkileri, buraların
Ne olur eskisi.
bacı kardeş ilişkileri bizim için çok farklıydı.
Giyinse kuşansa inse yollara ne olur, sarılsak ağlasak yine eskisi gibi.
İster ağla, ister sızla. İster ağla, ister sızla. Ne diyelim?
Oy felek eskisi.
Aşık öyle demiş. Koyunsuz kuzusuz dağlar, adamı insanı olmayan dağlar. Adamı insanı olmayan dağlar. Şimdi buralarda koyunu kuzusu olmayan evler, adamı insanı olmayan evler demiş aşık. Yani bana göre doğru demiş. Buralarda ne adam var, ne insan var,
Kuru ekmeklerden tirit yapardık.
ne koyun var, ne kuzu var.
Yaman yaşı demez kaşık atardık.
Kuş sesi bile yok. Bu evler yaklaşık 80-90 yıllık vardır.
Ah uyumandık günü güne katardık. Ne olur gelsen de otursak gülüm eskisi.
Ben doğdum duvalı bu evler vardı. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum.
Oy oy da eskisi.
Ben Mustafa Pir Çatalağaçköy Dendere Mahallesi'nden.